Türkiye'nin en büyük gıda şirketlerinden biri olan yurt içi ve yurt dışında domates ürünleri, sos, konserve, turşu ve hazır yemek gibi kategorilerde üretim gerçekleştiren Tat Gıda'ya konuk olduk. Ticaret Operasyon Genel Müdür Yardımcısı Hakan Turan'la gerçekleştirdiğimiz röportajı hep birlikte izliyoruz.
Merhabalar, ismim Hakan Turan. Tat Gıda Ticaret ve Operasyondan sorumlu Genel Müdür Yardımcısıyım. Aynı zamanda sektör kuruluşlarında yönetim kurulu üyeliklerim var. İhracatçılar Birliği'nde hakeza görevler alıyorum. Tat Gıda 1967'de Bursa Mustafa Kemal Paşa'da kuruluyor ilk olarak. Vehbi Bey tarafından kuruluyor. Uzun araştırmalar neticesinde bir fabrika oluşturuluyor ve 1968'de ilk üretimine başlıyor. Salça ağırlıklı olarak başlıyor. Fakat daha sonra soslar, turşular ve diğer ürettiğimiz konserve, haşlanmış ürünlere doğru ürün gamı genişliyor. 20-30 bin ton domates salçası üretiminden şu anda 400-500 bin tonları gelen bir üretim kapasitesine sahibiz. Koç Holding bünyesinde olan firmamız geçtiğimiz aylarda Memişoğlu grubuna geçti. Memişoğlu grubu da Türkiye ve yurt dışında 9 tesise sahip, 1 milyon ton üretim kapasitesine sahip, 100 ülkeye ihracat yapan çok önemli bir bakliyat firması. Türkiye'de biliyorsunuz ana ürün gruplarımızda salça, ketçap, turşu, bu ürünlerde Türkiye'de lideriz. Zaten bu ürünler dediğimizde Tat markası akla geliyor. Sadece Türkiye değil, yurt dışında da çok söz sahibiyiz. 40'ı aşkın ülkeye, Amerika'dan Avustralya'ya kadar ihracat yapıyoruz. İhracat satışlarımız %15'lerden geçtiğimiz 10 yıl içerisinde şu anda 40'ları aştı. Hedefimiz 50 üzerine taşımak ihracatı. Bunun dışında tabii paydaşlarımız çok önemli. Biz sadece yurt içinde ürünlerimizle liderlik ve yurt dışı payımızı arttırmak değil, aynı zamanda tüm paydaşlarımıza da etkili olmaya ve onlara önderlik olmaya devam ediyoruz. Dijital tarım, ana ham maddemiz tarımsal ürünler olduğu için dijital tarım bizim için çok önemli bir unsur. O konuda önderlik ediyoruz. Kendi tat tarımımızı yaparak çiftçilerimize, paydaşlarımıza örnek olmaya ve liderlik etmeye devam ediyoruz.